Chloe, kim var sırada?
Sıradaki yarışmacımız Super Popstar Bayhan.
Hayatımızın en büyük heyecanını yaşadık. Hayranlarımın oradaki tezahüratı beni çok duygulandırdı. Bir an böyle ağlamamak için kendimi zor tuttum.
Çok heyecanlıyım yani şu anda ne söyleyeceğimi bilemiyorum. Teşekkür ederim.
Ne yaptığımı bile tam olarak bilmeden hareketimi tamamladım. Kendimi izlediğimde eksiklerimi gördüm. Amudu daha sıkı yapmam gerekiyordu. İzlediğim kadarıyla kendimi kurtarmışım hareketimde. Yarışmada ben üçüncü oldum.
Ve Bayhan'ın puanını alıyoruz şimdi. Seyirci puanı 7.2, 16. Toplam puanla 3. sıraya yerleşiyor.
Doğru bir derecelendirme çünkü daha iyisini yapabilirdim.
Baktım burada, aa dedim Bayhan burnunu yaptırmış.
Ben biliyorsunuz trafik kazası geçirmiştim.
Çok yakışmış ama.
Teşekkür ederim.
Vallahi.
Zaruri bir ameliyattı, bildirmek isterim.
Ha zaruri. Ama hep öyle oluyor. Özcan Deniz'inki de zaruri.
Bizim yarışacağımız sıradaki haftada erkekler yarışacakmış.
Önümüzdeki hafta erkekler yarışacak ve hepsinin hareketi aynı standart geriye bir salto olacak. Evet, süper.
Güzel bir rekabet ortamı oluştu. Bu hafta bize verilen hareket geriye bir salto. 7,5 metreden geriye bir salto. Geriye bir salto hareketini önce 5 metreden yaptım. 5 metreye ilk çıktığımda neredeyse bir 20 dakika durakladım. Acaba hareketi tamamlayabilir miyim? Acaba nasıl olur? Yine suratımın üstüne çakılır mıyım diye böyle bir endişe yaşadım.
Dediğim gibi yapmayabiliriz de. Tamam gel aşağıya hadi gel.
Konsantreyi toparladığımda ve ilk hareketi yaptığımda aslında o kadar korkulacak bir şeyin olmadığını fark ettim.
Ay.
İyi misin? İyi.
<laughs> Makyaj mı yaptın? Kızarmışsın. <laughs>
Onu tamamladıktan sonra 7,5 metreye çıktık. Aynı tereddütü orada da yaşadım. Çünkü yukarıya çıktıkça yer çekimi psikolojisi <laughs> sizin dengenizi bozuyor.
İlk atlayış fena olmadı. Bir an neredeyim oldu böyle.
<laughs> Normal.
Normal mi? Öyle sanıyorum ki bundan sonra daha zor hareketler gelecek. Sanırım yavaş yavaş rekabete başlamak lazım. Son atlayış yapayım o zaman.
Tamam. Hayatının atlayışı olsun.
Evet Bayhan, yine buradayız, yine kuledeyiz. Nasılsın?
İyiyim. Yine heyecanlıyım. Ama zaman geçtikçe bu sporla bütünleşiyorum. Aslında hepimiz bütünleşiyoruz. İlk etaptaki korkular artık eskisi gibi yok. Artık ne yaptığımızın farkındayız. Hepimiz bornozumuzu bıraktığımız zaman kimliklerimizi unutuyoruz. Burada en nihayetinde profesyonel bir spor var. Bunun şakası yok. Devam.
Aynen. Şimdi ben de bir hoca olarak sana zaten aynı uyarıyı yapacaktım. Geçen ilk hafta atladığında müthiş bir heyecan vardı. Kusursuz yaptığın bir hareketi buradaki heyecanla biraz bozuk yapmıştın. Şimdi aynı hatayı tekrarlama. Ben senden sadece bunu istiyorum. Çok hakim olduğum bir hareket yine. Son antrenmanlarda da çok güzel yapmaya başladın. Şimdi senden gerçekten hareketi hissetmeni istiyorum.
Elimden geldiğince en iyisini yapacağım.
Başarılar diliyorum.
Seyircilerimiz şu anda size puan vermeye başladılar ve jüri üyelerimizin yorumunu alıyoruz sizin için.
Merhaba.
Merhaba. Bayhan, niye bilmiyorum. VTR'de sürekli çalışmalarda yapıştığın için herhalde aklım çıktı. Sen atlayıcı atlarken çok gerildim.
Bayhan, seni niye bu kadar seviyorlar?
Sevgimizin tarifi yok. Çok şükür ki seviliyoruz. Hayattaki en güzel şey sevmek ve sevilmek. Sadece bunun değerini bilmeye çalışıyorum. Teşekkür ediyorum herkese.
Bayhan, bir soru soracağım sana. Şimdi ikinci kez ben jüri üyesiyim, sen yarışmacısın.
Evet.
Peki ben bunu senin ağzından çok merak ediyorum. Hiç Popstar'a katıldığın için pişman oldun mu?
Hayır, hiç pişman olmadım.
Hiçbir zaman.
Hiçbir zaman pişman olmadım.
Peki şöyle düşündün mü? Bunlar beni bu yarışmaya soktular. Sonra da beni star yapamadılar.
Bence star oldu zaten.
Şimdi halkın sevgisini kazandım. Bu benim için en büyük değer. Bu ayrı bir konu ama siz aslında yarışma yapımcıları ve bu konuda emeği geçen herkes aslında beni bir star yaptı. Fakat doğruyu söylemek gerekirse ben bana sunulan bir takım profesyonel değerlerin değerini bilemedim ya da bilgisizliğim veya tecrübesizliğimin başarısızlığını yaşadım. İşin gerçeği bu. Yani herkes bir yola çıkar, bir yola başlar.
Mutlaka sağdan soldan onun ışığını kapmak ve onun ışığını söndürmek için iblisler o cevherlerin etrafını doldurur. Fakat burada önemli olan kişinin asla kendisini kaybetmemesidir. Ben her ne kadar kendimi kaybetmemiş olsam da tecrübesizliğimin ve bilgisizliğimin hatalarını yaşadım. Dolayısıyla kişi müsaade etmediği müddetçe onu hiç kimse üzemez. Ben kendimin üzülmesine izin verdim herhalde. İşin gerçeği bu.
Peki belli ki Popstar'dan kızgın değilsin. Bu yarışmadan dolayı kızgın mısın onu söyle.
Hayır, bu yarışmadan ben bildiğiniz gibi 1,5 yıl öncesinde bir trafik kazası geçirdim. Ölümden döndüm ve uzun zaman spor yapamadım. Sporu çok seviyorum. Çocukluğumdan beri çok seviyorum sporu. Böyle bir projede olmak benim için çok farklı bir duygu. Ama bu arada canım sıkılmaya başladı.
Niye?
Çünkü zamanında rakip olarak gördüğüm yarışmacı arkadaşlarım yavaş yavaş dökülmeye başladılar. Yani ben daha böyle güçlü olmalarını umuyorum ileriki zamanlarda. Tabii Şener hocamıza saygılarımı sunuyorum. Onu tenzih ederim ama burada sadece Semih Bey'i kendime rakip olarak görüyorum.
O kadar iddialısın.
Evet. Çünkü çok diğer hanım yarışmacı arkadaşlarımız da bayağı hep farklı, mesela Önder'i favori olarak gösterdiler. Evet, yani işte atıyorum Bodrum koylarında işte tekneden balıklama atlamak çok keyifli olsa gerek ama bu çok farklı bir yarışma. İstiyorum ki beni yavaş yavaş zorlamaya başlasınlar.
Önder Bey ne diyorsunuz bu konuda? Duydunuz herhalde.
Çok iddialısın bayağı.
Bayağı bir iddia yani.
Ben genelde çok konuşmayı seven bir insan değilim. Siz soru sorduğunuz için size de orada cevap veriyorum. Tarzım çok konuşmak değil. Jüride sizin önünüzde de söylediğim gibi anlık performanslar burada değerlendiriliyor. Ben bir sakatlıkla uğraşıyorum. Bu sakatlığın doğrultusunda da elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum. Ben kendimi yarışmanın favorisi olarak görmedim. Ben bir işin içine giriyorsam kazanmak için gireceğimi söyledim. Ama bu yolda bir takım engeller olur ise onlarla da elimden geldiği kadar savaşmaya çalışıyorum. Bayan arkadaşımıza da çok cevap verecek bir şeyim yok. Benim tarzım pek cevap vermek değil. Yalnız dereyi görmeden, havuzu görmeden paçaları sıvamayalım.
Peki. Buyurun.
Armağan Bey, Popstar'la ilgili şunu söylemek istiyorum. Hani star oldun olamadın ama benim o yarışmadan tek aklımda kalan isim Bayhan oldu.
Bayhan.
Hele o gün herkes dalga geçmek için televizyonlarını açtığında İngilizce şarkı söyleyecekti. O gün evet tüylerim diken diken olmuştu.
Unchained Melody'yi söylemişti.
Ve o yani o anı ve o yarışmacılığı yani Bayhan'ı aklımda tek kalan o oldu. Bence stardı.
Hep diyorlar Popstar Türkiye'de star çıkarmadı diye ama Bayhan bence Popstar'ın çıkardığı starlardan bir tanesi. Hala buraya çıkıp büyük alkış alıyorsa, insanlar Bayhan yazıyorsa artık bu bitmiştir bu mesele yani. Hocam buyurun.
Benim burada seninle ilgili yaptığım tespit, bu spora çok motive olmuş durumdasın. Senden hiç şikayet duymuyorum. Oram ağrıyor, buram ağrıyor. Antrenmanlarda yılmadan çalıştığını görüyorum VTR'lerden. Ve geçen hafta da Amut'tan bir yaptığın zor bir hareketti. Bugün de bu hareketi başarıyla tamamladın. Seni tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim. Yani bunun mazereti yok. Biz buraya geldik. Yapmamız gerekenin en iyisini yapmak durumundayız. Benim sol kolum ve sol bacağımda platinlerim var. Ama buna rağmen eğer istekli bir şekilde sarılırsak yani ağrı mağrı diye bir şey yok. Bu sadece mazerettir benim için. Yani çıkıp yarışalım.
Biz de ne yarışmacılar toplamışız. <laughs> Ben başlayayım puan vermeye.
Buyurun.
Benim Bayhan'a teknik puanım 7.
Bence şu ana kadar gördüğüm en iyi atlayan ikinci yarışmacıydın. Benim teknik puanım 5.
Bayhan, teknik puanım 6,5.
Bayhan Bey, ortalama puanınız 6.2. Yarın final akşamında bütün toplamaları öğreneceğiz. Seyirciden gelen puanlar ve jürimizden gelen puanlarla. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sanırım bu gece bize uyku yok. Bekleyeceğiz.
Bu akşamki bütün atlayışlar bitti. Şimdi jüriden gelen puanlamalara göre sıralamayı alıyoruz.
Jüriden gelen oylara göre bu akşamın sıralaması şöyle. Birinci sırada Semih Yuvakuran. İkinci sırada Bayhan.
Üçüncü sırada Serkan Tanırgan. Dördüncü sırada Atilla Taş. Beşinci sırada Önder Bekensir. Altıncı sırada Tony Hill. Şener Üşümezsoy diskalifiye oldu.
Yarın akşam seyirciden gelen oylarla da sıralamanın ne olduğunu göreceğiz ve son ikiye kalan yarışmacımız son atlayışlarını yapacak. Ondan sonra da kimin gitmesi gerektiğine karar vereceğiz. Atilla Bey'den haber aldık. Atilla Bey iyiymiş. Onun da durumunu yarın akşam öğreneceğiz. Yarın akşam Ben Buradan Atlarım'ın final bölümünde görüşmek üzere. İyi akşamlar.